on dört Mayıs yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin ardından Uşak Milletvekili seçilen Ak Parti Milletvekilleri İsmail Güneş, Fahrettin Tuğrul ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba bir hafta boyunca neler yaptı? Uğur Medya olarak araştırdık. Uşak Milletvekillerinin haftalık karnelerini birlikte görelim. AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş, Himmet Yaşar'a tebrik mesajı iletti. İsmail Güneş beş Temmuz'da sosyal medya hesaplarından Ak Parti Uşak İl Başkanlığı'na atanan Himmet Yaşar'a tebriğini ilettiği bir paylaşımda bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yer alan İsmail Güneş, yedi Temmuz'da Plan ve Bütçe Komisyonu'nda memur maaşları ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi görüşmelerini başladıklarını duyurdu. İsmail Güneş birçok isme ziyarette bulundu. İsmail Güneş hafta boyunca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin olmak üzere birçok önemli isme ziyarette bulundu ve ev sahipliği yaptıkları için onlara teşekkür etti. AK Parti Uşak Milletvekili seçilen İsmail Güneş hafta boyunca mecliste kendisini ziyaret eden Uşak Valisi Turan Ergün, Kütahya Valisi Ali Çelik, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve birçok isme teşekkür mesajı iletti. AK Parti Uşak Milletvekili Fahrettin Tuğrul, beş Temmuz'da AK Parti Uşak İl Başkanlığı'na atanan Himmet Yaşar'ı tebrik eden bir paylaşımda bulundu. AK Parti Uşak Milletvekili seçilen Fahrettin Tuğrul, hafta boyunca mecliste kendini ziyaret eden Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Kütahya Valisi Ali Çelik, Kızılcasöğüt Belediye Başkanı Güngör Oral olmak üzere birçok yöneticiye teşekkür etti. Fahrettin Tuğrul hafta boyunca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve Gençlik Spor Bakanı Mehmet İncekara olmak üzere birçok isme ve düğün törenlerinde de ziyarette bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba üç Temmuz'da parti örgütü ve örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı olarak atanan Engin Özkoç'u sosyal medya üzerinden tebrik mesajı iletti. Ali Karaoba yedi Temmuz'da zam da zam diyerek zamlara tepki olarak bir paylaşımda bulundu. Karaoba sekiz Temmuz'da mahalle delege seçimlerini başta ilimiz olmak üzere bütün ülkemize hayırlı olsun diyerek mahalle delegeliği için aday adayı olan tüm partili yol arkadaşlarına başarılar diledi. Ali Karaoba milletvekili seçilmesinin ardından meclise hızlı bir giriş yaparak geçtiğimiz haftalarda Uşak Devlet Hastanesi ve Uşak Havalimanı ile ilgili olarak iki soru önergesi sunmuştu. Hızını alamayan Karaoba bu hafta yeni bir soru önergesiyle meclise gitti. Ali Karaoba sekiz Temmuz'da verdiğiniz sözleri artık tuttunuz, çiftçiyi rezil ettiniz diyerek buğday arpa fiyatları için soru önergesi yayınladı. Ali Karaoba sekiz Temmuz tarihinde vefat eden sanat camiasının önemli ismi olan Özkan Uğur için de taziye mesajı yayınladı. Uşak milletvekillerinin Temmuz ayı ilk hafta karneleri bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.